Muhammedun Resulullah. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. Ona gittik, derdimizi anlattık. Bütün dertleri ona anlatırsak buradaki çözüm gibi çözümsüz hiçbir sıkıntımız kalmaz. Ama bütün dertleri ona anlatırsak. Daha önceleri vurguladım. Özel kendi lokal hayatımızda iyi Müslüman olamazsak, genel anlamda toplumdan bir Müslümanlık, sistemde bir Müslümanlık beklememiz bir avuntudur. Fertte başladı İslam. Orada sağlamlaşınca hatırına Allah onu bir şehre yaydı. Şehre yaydığı o hak hatırına onu yarımadaya yaydı. O yarımadadaki samimi topluluk hatırına onu Bizans'a, İran'a, Mısır'a, Yemen'e yaydı. Allah hatır sayar. Hatır sayarken kemmiyet aramaz, keyfiyettir, kalbe bakar. Samimiyete bakar, takvaya bakar, ilme bakar, hikmete bakar, samimi yapılan salih amellere bakar. Oradan kula bir değer biçer. O biçtiği değerin hatırına bir şehri yakar, bir şehri onarır. Onun hatırına. Onun için kıymetli, nereden başlamalı sorusunun cevabını vermiş olduk. Önce kendimizden başlayalım. Devlet yıkıp devlet kurmadan önce.